Her yeni güne yeni bir umudum var. Yüzümde hafif bir tebessüm, gözlerimde ışıltılar. İçimde çoğul sevdalarım, gelecek diye beklediğim biri var.
Tan vakti uçuşuyor yüreğimden kuşlar. Semalar dar geliyor feryadıma. Yollar sonsuza çıkıyor. Alıp başını gidiyor bendeki masallar. Her gün seninle uyanıyorum. Sağ yanımda belalar, sol yanımda senin ağrın var.
Seninle hissediyorum doğan günü, ilk bana göz kırpıyor. Beraber dilek tuttuğumuz yıldızlar, aşıyorum kendimi. Sende buluyorum kaybettiklerimi. Bana yoldaş oluyor karanlık sokaklar.
Yeniden doğarken gün, doğuyor içimde umutlar. Bekle, bekle sevgilim, sana diyeceğim var. Her gün batımı ağır pusular, ağrıma gidiyor yokluğun. Neden, neden yeni günüme kalıyor umutlar?